Arkadaşlar, her şeyden önce açıklama kısmında bıraktığım kanala abone olup son videosuna gelip like bırakıp ve aşağıdan da oyun hanesinden geldik. Oyun hanesinden geldik. Kalp yazan kişilerden bir tanesine Minecraft Premium hesap hediye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde de yorum yapıp like bırakıp abone olursanız çok mutlu olmuş olurum. Açıklama kısmında linki var. Hepinizi bekliyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bu güzel beraber Minecraft'ta yeni çıkarmış olduğum 750 abone özel texture pack'imi gösteriyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşıyorum. 750 abone özel texture pack'im. Yani uzun zamandır bunun üstünde çalışıyordum aslında. Eskiden de yapmış olduğum fakat yayınlamadığım bir texture pack ve bugün sizlerle o texture pack'imi paylaşıyorum. Ama başlamadan önce hemen videoya bir like atmanız önemli arkadaşlar. Like atıp da abone olursanız ve güzel yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Hadi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, hemen bir el Bedwars'ta size texture pack göster. Galiba orada tahta kılıcı gösteremedim. Tahta kılıcımız da bu şekilde. Tamamen FPS boost 16x bir texture pack. Nasıl 16x derseniz kılıcım gördüğünüz gibi elimde 256x. Ama mesela yerdeki bloklar 1x1, mesela şu 1x1 gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden acayip bir FPS boost texture pack, yani 16x'ten bile daha fazla FPS'inizi boostluyor. Eski videoları kaç FPS çektim bilenler bilir. Normalde 40 FPS videolarım olur. Ama şu an gördüğünüz gibi 200 FPS video çekiyorum. Hemen şöyle ortaya doğru gitmek istiyorum ilk önce. Hemen ortaya doğru gidersem adamlar bana gelmeden bir belki güzelce obsidyenimi kapatabilirim. Burada elmas olması lazım ama yok, neyse. Ortaya gidelim ilk önce hemen şu şekilde. Ama bloğum bitti. Hemen tekrardan base'ime diyeyim. Blok alıp etmek istiyorum. Ki adam aslında ortaya gidebilir. Ona ortayı vermemem lazım. Şunu koyalım. Bir tür de blok alalım. Bunları da base'e atayım. Ne olur ne olmaz. Şu mavi takımı da kırabilirim ilk önce ama ortaya gitmek daha önemli bence. Mavi takım bana gelir mi? Acaba ona mı kırsam? Yok, şu an kıramam. Ona kırmaya yetecek itemim yok. Hemen şöyle base'e doğru gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, normalde çoğu şeyi 16x 16 bir texture pack, fakat kalite açısından ben kılıçlarını 128x yaptım. Bu sizin FPS'inizi etkilemeyecek tabii ki de. 16x gibi FPS alacaksınız. Eskisi gibi 16x FPS alacaksınız. Fakat texture pack daha kaliteli olacak arkadaşlar. Hemen şunları alayım. Bir tane daha generator olması lazımdı buralarda. Nerede? Son bir buradaymış. Hemen bunu da alalım ve base'inde gidip obsidian'le kaplayalım. Kimse gelmemiştir inşallah. Hemen şöyle adama dönmek istiyorum. Chunklarımı biraz kısık kullanıyorum. Hemen açacağım onu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Custom Sky, yani dışta gökyüzü açık texture pack'in. Gökyüzü açık, o halde herhangi bir FPS düşüşü, drop ve benzeri şeyler yaşamıyorum. Hemen şunları kırıp obsidyenle kapatayım. Kimse kıramasın bize. Şöyle kapatmak istiyorum hemen. Obsidyenimi kapatırsam da diğer adaları rushlayıp artık kırmaya gidebilirim diye düşünüyorum. Hemen şunları da kıralım. Dün de zaten craftrise çöktü arkadaşlar. Normalde bu videoyu dün yükleyecektim fakat craftrise çöktüğü için oyuna giriş yapamadım. Oyundan çıkmak zorunda kaldım ve Craftrise'a da giremedim haliyle. Şöyle hemen bir tane de Golden Apple alıp şurayı da kapatalım da gözükmesin. Şöyle obsidyenimizin de etrafını kapatalım. Yünler biraz parlak oldu. Yünlerin böyle bayağı kırmızımsı gözüküyor. Biraz sıkıntılı fakat onlar da paylaştığımda düzelmiş olur. Texture Pack'in en hoşuma giden kısmı aslında kırmızılıkları, yani üstüme itemleri giydiğim zaman gözükme tarzı. Yani şurada demir setimi görüyorsunuz veya elmas seti girmiştim, onu da gördünüz arkadaşlar. O tarz şeyler benim çok hoşuma gitti. Bu adam ne yapıyor? Yukarı çıkmaya çalışıyor. Bir tane atalım. Öldü, hemen kıralım arkadaşlar. Yatağı yokmuş zaten, yatağını kırmışlar. Veya başka bir adadan gelmişler. Evet. Şu adaya doğru gidelim. Kırılmamış bir tane gümüş kalmış sadece. Ne oluyor lan? Heh. Tamamdır, kırılmamış, sadece gümüş takımı kalmış. Bakalım, Hector hayatta. Bir de gümüşten 1, 2, 4, 3, 5, 6 diye bir arkadaşımız hayatta. Şöyle çankları biraz yükseltmek istiyorum. Aslında bu çok önceden yükleyeceğim, atacağım bir texture pack'te. Fakat bazı sıkıntılardan dolayı, kanal değiştirme ve benzeri şeylerden dolayı texture pack'i yüklememiştim. Tekrardan üstünde birkaç edit yaptım, daha da güzelleştirdim ve bu şekilde yüklemeye karar verdim texture pack'i. Craftrise'da dediğim gibi birkaç gündür çökmüş durumda, kimse bağlanamıyor Craftrise'a. O yüzden de Craftrise'a giremedim. Şöyle bir tane de şunu koyalım. Bakalım. Gümüşün yatağı büyük ihtimalle açık. Onun da yatağını kırmak istiyorum açıkçası. Buradan atlanır mı? Tehlikeye atmayalım. Şuradan yatağını da kıralım gümüş takımının. Ve arkadaşımızı eleyip oyunu bitirelim. Orada gördüm, şu an elemeye gitmek istiyorum aslında. Golden Apple var mı bilmiyorum. Ama eleyebileceğimi düşünüyor muyum? Bilmiyorum, pek değil. Ama eleyebilirim büyük ihtimalle. Belki de bana güzel bir rekt atar. Aşağı atladı. Düz yolda giderken aşağıya atladı ve son olarak Hector kaldı. Hector da aslında ortadan zümrüt alıp o şekilde öldürmek isterdim. Hatta bakalım ortaya yolu var mı bu adamın? Varmış. Ortaya yoldan gidelim. Bu şekilde yapmış yolu, aşağı düşme riski çok fazlaymış. Kendi hatasına da aşağı düşmüş. Hemen Golden Apple'ımız da varmış zaten. Ortadaki zümrütleri kaçırmamışlarsa bayağı bir zümrüt olarak avantajlı olacağız. Hemen buradan alalım zümrütlerimizi, kaçırmamışlar. 2, 8 tane yaklaşık zümrütümüz olacak.
Güzel bir set açarsak orada Hector görüyorum. Orada onu da kırmaya gideceğim. Benim adama geliyor büyük ihtimalle, benim adamı kırmaya gelecek. Onu da öldüreceğim ve videomuzun güzelce sonuna gelmiş oluruz. Dediğim gibi normalde 16x 16 bir texture pack, fakat çok kullanılan şeylere daha çok 128x yapmaya özen gösterdim. Bu sizin FPS'inizi çok fazla düşürmeyecek arkadaşlar ve neredeyse hiç düşürmeyecek. Fakat oyununuzun daha kaliteli görünmesini sağlayacak. Başka görünmez iksiri almak istiyorum. Bir tane de yay alalım. Yayı da zaten gösteremedim. Orada yasak vardı. Şöyle Creative'de yasak olduğu için de yayı gösteremedim sizlere. Hector bana doğru geliyormuş. Elveda Hector diyorum. Ay gitmedi. Neyse bana doğru gelsin. Ben de ona doğru gideyim hatta. İkimiz de birbirimize gidelim. Kim kazanacak? Güzel bir vs atmış oluruz Hector'le de. Aslında şöyle Potion Particles'ı kapatmak istiyorum. Bedwars'ta fazla sevmiyorum. Çok fazla etrafımda Golden Apple efektleri dolaşıyor. Şöyle aslında içersem. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzda kazandık. Altıma ateş topu koyup aşağıya attım görmez iksiri içip. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağı açıklama kısmında Texture Pack'in linki var. Kanala abone olmayı ve bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.